Tasmaları, tasmaları, tasma.
Hi.
Tasmaları sıkı tut. Ne alaka? Köpekleri var. Dayıcığım ne oldu? Tamam bebeğim. Tamam.
Bomba dostum yolda.
İzini buldum.
Bomba.
Ya. Bomba geldi bana, gördün mü? Ben canım kaç canım gitti.
Benim kopya iptal.
Bana gelecek mi böyle bu? Akşama kadar gelecek mi bu? Yavşak şey. Yavşak. Ha nerede?
Uh,
Lan nerede bunlar amına koyayım ya?
Bir düşman kaldı.
Eyvallah kardeşim. Öldürdüm. Ne bu yavşak?
Son otuz saniye.
Yavşak nerede ya? A F K mı? A F K demiş. A F K A F K bas.
Tertemiz.
Bomba!
Bravo.
Çanta yolda.
Niye geldin buraya?
Harikaydık be.
okay, easy bro.
İyi ki var. Harbi diyorum.
Evet.
Evet. Temiz iş. Evet dayıcım. Bir tanesi A F K'mış. Evet, kapıyı kim açtı? Öyle mi diyorsun? Emin misin?
Bomba dostum yolda.
Ya amına kodum çocuğu.
Hepsini duyacağız.
Hadi. Bravo.
Merak etme. A atıyorum.
Ya.
Ultim hazır.
Yapacak bir şey yok.
Taraf değiştirmeden önce son.
Bazen çok da düşünmeye gerek yok ki. Vamos gençler.
Haydi. Buradan vurayım.
Benim kopya iptal.
Hmm.
Ultim hazır.
Nerede? Haydi.
What the?
Av başladı.
Bomba! Eğlenmeye hazır mıyız?
Ayakta kalan son oyun.
<laughs> Vurdum da bir tane öldü.
İzini buldum.
Yapacak bir şey yok.
Spike yerleştirildi.
Ne yapayım, olmadı. Yapacak bir şey. Nereye vurduk?
Bir düşman kaldı.
Çekilin yolumdan.
Taraf değiştiriliyor.
Evet, öldüm dayıcım, ben de öldüm.
Sakin olun çocuklar.
Herkes öldü. Herkes öldü. Herkes sevdiğini öldürür. Haydi. Lan ne ara ya?
Mıhladım.
Alakası.
Bir düşman kaldı.
Tut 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 tut.
Aynen.
Yüksekten uçan sert. Bomba.
Hmm.
Ah, yanımda canlarım varken.
Ay ay. Yapamıyorum. Sevemedim. Andre, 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 Andre.
Bomba dostum yolda.
Haydi bakalım yukarıda. Vurun şunu ya.
Spike'ı kurdu. Kampüsü buldular.
Köpeği.
Bir düşman kaldı.
Vurdu. Nasıl bir atma şekli ya. Salak ya bu adam vallahi. Vur, bravo. Kazandık. Kazandık. Evet, kazandık dayıcım.
Son sayı.
Bitirelim şu işi.
Her bir tane adam vurdum. Yo, vuramadım hiç. Zarar verdim sadece. O kadar. Zarar verdik sadece. O kadar. O kadar. O kadar.
Çekilin yolumdan.
O kadar ki büyük aşklar biter.
Haydi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya <laughs> köpeği. Ya köpeğe bak ya. İt oldu. Oradan geldi. Ben dayıcım. Altın mı?
Kazanan alır.
Altın ya, evet ya.
Oy, oy, oy.
Para, ben zengin olmak öyle. Evet. Ne olurdu? Evet, ara her şey olurdu. Evet evet, haklısın. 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 Aa, haklısın. Köpeğe bak. Orus yavşak ya.
Dikkat dikkat.
Yavşak ya.
Ultim hazır.
Oluyor.
Sonlarına sürüklenecekler. Hedefi çekiyor.
Oh yapmışım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh.
İzini buldum.
Bir düşman kaldı.
Yok edildi.
Bravo.
Spike kuruldu.
Spike kurdun da alabilecek misin? Kurup ve almak lazım. Yani zamanla oynamak lazım. Zamanla oynamazsan mal gibi ölürsün. Yani ama zamanla kurtarmak, yani zamanla oynamak. Adam Spike'ı çözüyor mesela. Sen hiçbir şey yapmıyorsun. Şu an mal gibi kaybet.
Kaçış yok.
En son ne dedim? Bak kendi kendine salak oyunu verdi. Gördün mü?
Savunucular kazandı.
G G.
Yani gerçekten akıllı bir insan.
Nice.
Gerçekten akıllı insan yani gerçekten.